Hayırdır? Kara borsayı falan hiç konuşmuyorsun. Ha?
Nedir bu işin aslı astarı?
Şimdi bak Emirhan, bu kara borsa dediğin şey Türkiye'de futbol olduğundan beri var. Herkes kara borsacılık yapıyor. Gidersin statların önüne, bilet var, bilet var, bilet var, böyle geçerler yanından kara borsacılar. Ne yaparlar? Kulüpten 1 liraya alırlar bileti. 2 liraya sana satar, 3 liraya sana satar. Anladın mı? Bir çorba parası çıkartır oradan. Kara borsacılık bu. Polisler de oralarda dolaşırlar. Bunları yakalarlar çoğu zaman zaten. Ellerindekinden de olurlar yani. Yani bu minik şirin kara borsacılık. Şimdi Galatasaray'ın yaptığı hiç de şirin değil. Sen taraftara satılması gereken biletleri topluyorsun. Belli bir kesime veriyorsun. Bu kesim üzerinden bu biletleri daha fahiş fiyatlarla satıyorsun.
İllegal bir şekilde.
İllegal bir şekilde. Hiçbir kulüp taraftarına bunu yapar mı ya? Hangi yönetim bunu taraftarına reva görür? Fakat ortada arkadaşlar 52 milyon euro gibi bir rakam var.
Yani bir Osimhen'in bonservis bedeli kadar. Ne?
52 milyon dolar. 52 milyon dolar. Bu hiç de şirin bir kara borsa değil. Bu kara borsa üzerine gidilmesi gereken çok ciddi bir konu. Sonra gidiyorsun Osimhen'i getiriyorsun abi. Diyorsun ki al başkan diyorsun Osimhen'i al. Alır başkan Osimhen'i de alır, Ronaldo'yu da alır, Messi'yi de alır. Size İstediğiniz şey yapın, rahat olun.